Ya kartopu ne olmuş sana böyle? Rengin bembeyaz olmuş.
Hamama gittik be ya. Olacak o kadar.
Oklava gibi kir çıktı heriften ha. Ne böyle?
Yuh lan. İki haftaya bir yıkanırsan olacağı bu. Pis herif.
Herif bir de koğuşçu olacak. Duştan anahtarı da onda.
Abi hangi hamama gidiyorsunuz bir söyleyin. Söyleyin de ben de oraya gitmiyor oraya yani.
Senden sonra hamamı mühürlediler sinyor abi.
Sekiz tellak. İki var diye çalıştılar. Ancak bu kadar açabildiler bizim rengini.
Oğlum şuna bak, çarşıda bile aha terlikle geziyor. Ayıp.
Aman onlar benim izin terliklerim canım. Saçmalama, içeride giydiğim terlikleri çarşıda giyer miyim hiç? Şaşkın.
Ya bırak Allah aşkına.
Aç bakalım kapıyı, çavuşun geldi.
Biraz bekleyeceksin çavuş.
Uy, ne demek ola bekleyeceksin? Dalga mı geçiyorsun?
Laz Cemal, nöbetlerin efendisi.
Ana, canavar. Kötü bir şey olacak hissediyorum.
Oo, hoş geldiniz beyler.
Sağ olun komutanım.
Herkes teker teker girecek içeri. Arama yapılacak çocuklar.
Ne araması?
Bittik oğlum, gitti cep telefonu.
Esas dergileri ne yapacağız?
Uğultuya bakılırsa bayağı ganimet çıkacak üzerlerinden değil mi Ahmet Başçavuş'um?
Öyle görünüyor komutanım. İsterseniz soyalım hepsini. Donlarına bile bir şeyler saklıyorlardır bu hergeleler.
O kadar da değil başçavuşum. Naci Tosun, sen geç. Gel şöyle bakalım.
Komutanım vallahi ben...
Annen geldi. Ziyaretçi parkında seni bekliyor sabahtan beri. Hadi git bekletme hemen.
Ana, anacığım. Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım. Sırayla gelin.
Ana, anacığım.
Yavrum. Otur, otur.
Anam benim, sürpriz mi yaptın bana?
Yok, börek yaptım, bazlama neyin yaptım. Gel.
Ellerine sağlık.
Aman maşallah. Büyümüş, kocaman adam olmuş benim oğlum.
Oldu valla.
Ee, nasıl, rahatın yerinde mi? Komutanınla konuştum, pek bir met etti seni.
He valla, sever beni. Tosunum der, başka bir şey demez.
Aferin sana. Sana birini getirdim. Görünce pek sevineceğim.
Baba mı geldi?
Yok, baban gelemedi.
Sarı kızı mı getirdin?
Ne sarı kızı? Öküzün ne işi var burada? Ama kara bir kız getirdim sana.
İyi etmişsin de birliği almazlar. İçeri karı sokmak yasak.
Zülfemi'nin kızını hatırlıyor musun? Hani beşik kertmen.
Ha, Kezban mı?
He.
Köyden gittiklerinden beri kaç sene oldu vallahi. Şu kadarcık kızdı.
O kız büyüdü, kocaman oldu. Söz kesmek için aldım getirdim hemen.
Söz mü?
He. Helaya kadar gitti, gelir şimdi. Ha ha geliyor. Gel kız, yavuklun geldi.
Nasılsın?
Şehirde büyüdüğü için pek be güzel giyiniyor değil mi?
Bana dön Gökhan.
Bu ne be?
Bilmiyorum komutanım.
Ne demek bilmiyorum. Senin üstünden çıktı.
Kasetçiye girmiştik. Herhalde orada girdi şeyime.
Ne?
Belime.
Okşa beni Behçet mi?
Sapık herifler sizi. Ben de diyorum niye ceplerinden para verip video aldılar kantine?
Oo, Artiz Bey de teşrif ettiler.
Komutanım, e, trafiğe takıldık.
Ee?
Özür dileriz komutanım.
Ne trafiği be? Geçin çabuk. Çek o arabayı da oradan.
Ver abicim ver.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Ben, ben karargah destek bölüğü komutanlarından Naci Tosun.
Ne?
Karargah destek bölüğü erlerinden Naci Tosun. Bir maruzatım var komutanım. Benim acil firar etmem gerekiyor. Söz, bir ara gelip tamamlayacağım askerliğimi.
Susun be! Ne diyorsun Naci?
Komutanım, anam yakaladığı yerde beni kertecek. Hemen gitmem lazım.
Ne kertmesi oğlum?
Beşik kertmesi komutanım, beşik kertmesi.